Kimseler duymasın, içimde sen varsın. Ben yokum ya şimdi, o gözler ağlasın. Aşkı bilmeyene o gözler ağlasın. Artık gülüyorum, sadece laftasın. Lan kim sever seni, kankim beklerdi mi? Onun her şeyi var, her şeyin mi şimdi? Hiçbir şey kalmadı, sildim her şeyini. Kimseler kalmasın, yalnızlık çok iyi. Uzaklara daldım, çok uzaklardayım. Gözümü kapattım, uykuya dalmışım. Çok zarar almışım, hep yaralanmışım. Kokunu kendime oksijen sanmışım. Sarmışım aşkı, yapraklarda kaldı. Yağmurlar ağladı, tohumlar patladı. Bitkiler ağladı, yağmurlar ağladı. Senin o kalbini şeytanlar taşladı. Gelsene benimle kırlara gidelim. Fırtınalar essin, oradan dönmeyelim.
Demiştin hani ya,
inanmıştım sana. Helal olsun ama yaptıklarına da. Alacak sevgimi, hak edecek beni. Çıkarsa karşıma onunla Allah'a yemin ediyorum. Yoksun bak aklımda, mutluluk onunla, sana da elveda.